Çaycuma ilçesine bağlı Kahvecioğlu köyünde bulunan Cumhuriyet Ortaokulu geçmişten günümüze uzanan bir yolculuğa çıkarak özel bir müze sınıfı açtı. Bu sınıf arkeoloji ve etnografi müzesini andıran bir yapıya sahip olurken aynı zamanda öğrencilerin ders öğrendiklerini pekiştirmelerine yardımcı oluyor. Okulun sosyal bilimler öğretmeni Volkan Gebeş liderliğinde yaklaşık bir yıllık bir çalışma sonucunda tarihi eşyaların toplanması ve sergilenmesi sağlandı. Gebeş, bu projeye destek verenlerin katkıları sayesinde müze sınıfının oluşturulduğunu belirtti.
Özellikle 8. sınıflarda işte biliyorsunuz ki inkılap tarihi konularında Çanakkale'yi mutlaka ki anlatıyoruz, Mustafa Kemal'i işliyoruz. Ve bu bölümde küçük bir bölüm olmasına rağmen biz Mustafa Kemal'i, işte Çanakkale'deki şehitlerimizi, Çaycuma şehitlerimizi anlatıyoruz. 6'lar, 7'ler, 5'lerde dahi bu sınıfı rahatlıkla kullanabiliyoruz. Özellikle kültür ve medeniyetimiz dediğimiz bir konumuz var, bir ünitemiz var. Orada bu görmüş olduğumuz eşyalarımızın hepsini ama hepsini kullanma şansımız oluyor. Öğrencilerimize müze eğitimi vermek amacıyla, aynı zamanda milli ve manevi değerlerini daha da benimsemeleri amacıyla böyle bir müze sınıfı oluşturmaya çalıştık. Tabii ki bu gerçek anlamda bir müze değil, olması da mümkün değil tabii ki yasa gereği. Biz sadece bir canlandırma ortamı, bir imitasyon şeklinde öğrencilerimize daha erken yaşta bu milli bilinci, müze eğitimini kazandırmaya çalıştık. Ve buna bağlı olarak da gerekli girişimlerde bulunarak bu sınıfı dizayn ettik, oluşturduk. İlk önce basit köyümüzdeki insanlarımızın, işte öğrencilerimizin, velilerimizin desteğiyle ufak tefek eşyaları getirdik. Daha sonra burayı biraz daha zenginleştirebiliriz, peki neler yapabiliriz diye düşünmeye başladığımızda olay biraz daha büyüdü. Bir proje hazırladım. Bu projeyi de Çanakçılar Şirketler Grubu'na sundum ve arkasından da onlar da sağ olsunlar kabul ettiler, projeyi onayladılar ve onların sponsorluğunda böyle bir sınıfı dizayn ettik. Arkasından Türkiye'deki belli başlı ulaşabildiğimiz Instagram üzerinden ya da Facebook üzerinden, yani kısacası sosyal medya üzerinden müze tasarımcıları olsun, işte koleksiyonerler olsun, bunlarla görüştük. Onlar da belli başlı destekleri vererek ciddi anlamda bir yol kat ettik.
Bu kıyafetimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in 10. yılda giymiş olduğu arkadaki tablonun göreceğiniz işte birebir örneğidir. Kumaşları, işte tasarımı, her şeyi birebir olarak tasarlanmış. Özel bir müze için tasarlanmış. Ancak sağ olsun müze tasarımcısı Türkan Kafadar hanımefendi bize hediye etti. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi ülkemizde daha önceden yaşamış olan medeniyetlerin bazı izleri var. Özellikle bu konuda Anadolu Medeniyetler Müzesi'ne teşekkür ediyoruz. Kendileriyle irtibat kurduk. Bize bazı fikirler verdiler ve biz de bu fikirleri değerlendirerek öğrencilerimizle de istişare içerisine girerek belli başlı bazı ürünlerin kopyalarını bu sınıfımıza yerleştirdik. Tabii ki bu ürünler, yani arkeoloji kazılarla ortaya çıkan bazı değerlerimizden bir tanesi de Çaycuma'da yer almakta. Şu görmüş olduğunuz Çaycuma Kadıoğlu mozaikleri olarak geçmekte. Türünün belki de en iyi örneklerinden bir tanesi ki bu konuda da birçok ünlü tarihçi İlber Ortaylı olmak üzere makale, yazılar yazmıştır, köşe yazıları yazmıştır kendisi. Bunu da öğrencilerimize tanıtmak istedik. Bu anlamda çok faydalı bir çalışma oldu. Umarım tüm ilimiz bu imkanlardan, şartlardan yararlanır.